Merhabalar. Bu eğitimde sizlere 4 eksen yazı yazma yöntemlerinden bahsedeceğim. Bunun için yapmam gereken ilk işlem, 4 eksenin hepsinde yapmam gereken aslında ilk işlem, Machine Type'ı kontrol etmek. 3 eksen değil 4 eksen olduğunu, ayarların 4 eksene getirildiğini görmek. Rotary Center'ın da dönme noktasının 0 olduğunu görmek. Şimdi bunu yaptıktan sonra 4 eksen komutlarından Engraving komutuna giriyorum. Engraving girerek Select Curve'dan bütün yazıları seçiyorum. Bütün hepsini seçiyorum. Daha sonra bir takım seçiyorum. Takımda da yazı için kullanacağım yazı takımları, yani pantograf takımları var. İstediğim diğer takımları da kullanabilirim. Pantograf takımını seçiyorum. Ve cut parametrelerde Project Curve diyebilirsiniz veya Roughing Paso diyerek kaba bir işlem yapabilirsiniz. Ben Project Curve diyerek Finish'i seçiyorum. Yani sadece merkezinden gitsin. Mesela 2 mm %5 %5 işlesin diyorum. Ve bu yazıyı aşağıya doğru bir simulate edelim. %5 pasolarla işliyor. Simultane olarak işliyor. Bu şekilde de 4 eksende yazı yazmış oluyorum. Evet. Bu eğitimimizde 4 eksen yazı yazmayı gördük. Diğer eğitim filmimizde görüşmek üzere.